Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Kuşlarımızı şöyle bir çıkardık. İstanbul'da yağmur var. Biraz yağmış. Bu yakaladığımız baskı Mardin kovalıyor. Eş mi aldı ne oldu bilmiyorum ama bir şeyler oluyor. Kim kime dumduma. Hava o kadar rüzgarlı olmasına rağmen kuşlarımız güzel. Düz kuş olduğu için. Bir daha kaldırayım mı işte? Hadi bakalım bir bakalım. Bakalım neler yapacak. Arap Mardinli mi kalktı? Evet. O da turunu yapsın. Şöyle görüyoruz. Sadece bir kere yaptık. Kümemiz böyle geliyor. Yem sallama, çağırma yok. Kendileri turunu atsın gelsin diye bekliyoruz. Evet. Hadi bakalım. Arap Mardin'imiz döndü. Döneğimiz döndü. Hadi bakalım. Yukarıda senin Apaçı kaldı.
Benim Macar yukarıda.
Senin Macar e, yukarıda ne yapıyor?
Dönüyor, takla atıyor.
<laughs> Sesin gelmiyor işte.
Dalış yapıyor.
Ha, şimdi.
Kelebek gibi dönüyor, uçuyor.
Bak Mardin'in gelişini izliyoruz şu an.
Bak, benim, benim Apache'nin gelişine bak.
Evet. Geliyor Sabuni. Geldi benim güzel kızım. Hadi güzel kızım. Yara yara geliyor rüzgarı. Hadi aferin benim kızıma. Hadi boş düşme. Söz dinle. Aferin benim kızıma. Rüzgar arkamızdan esiyor. Şu an rüzgarı kucakladı geldi. Güzel. Bu sert rüzgarda
Havada tek uçan kuş benim Apache.
bilemedin enişte kardeşi de uçuyor.
Benim Apache sinek oluyor, sinek, sinek.
Senin Apache yerde enişteciğim bak. Aha, oha uçuyormuş.
Bir gelişini bak, ayağa kalktığın zaman bana doğru gelişine bir bakın arkadaş.
Bakıyoruz. Hani gelmedi.
Bakın.
Gelmiyor enişte.
Bir dakika ya.
Bekliyorum enişte.
Hayvan şimdi kanadı bak, bakın şimdi rüzgara karşı uçuyor.
Hayvan, hayvan mı? Çağırayım mı enişte?
Benim Macar, benim Macar rüzgara karşı uçuyor. E, kuş dediğin böyle olacak kardeşim. Zevk almak istiyorsanız gelişe bak.
Baskanın gelişi. Hadi. Çağırsan enişte.
Bak gel, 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 gel. Hop.
Gene fake yaptı enişte.
Dalışını yaptı, tek yaptı gitti.
Terse döndü.
Gösteriş yapıyor.
Ben şunları şöyle bir toplayayım, çağırayım aşağıya.
Bak gel, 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 gel.
Yoksa eniştemi takmayacak.
Hop.
Al.
Babaya gel.
Ben yere bir dünya yem attım. Bunları çağırdım, pırıltı verdim, gösterdim de öyle geldi. Yoksa gelmezdi o.
Gel.
Enişte ben seninle her türlü yarışta geçerim seni.
Vallahi Kuş uçurmak benim işim.
Kuş uçurmak mı senin işin?
Evet.
Nereden biliyorsun enişte? Kaç kere kuş uçurdun ya?
Al işte. İşte bak benim Macar uçuyor.
Evet.
Kuşlar benim yanımdan ayrılmıyor ya. Yıllardır kuşçusunuz.
Evet.
Yanınıza gelen yok bak. Bir de yerleri çek, yerleri, kuşlara bak.
Ne olmuş yerde ne var?
Hepsi yanıma geliyor. Bak kimi elime konar. Böyle elimi açayım al.
Enişte o kadar yemi, o kadar yemi ben alsam bana da gelir.
Kimisi şapkama konar.
O yem vermedin diye kafana bilmem ne yapıyor işte enişte.
Heh. Gel benim kızım gel. Gel benim aslan kızım gel.
Ya erkekse o enişte ne yapacağız?
Ben bundan yumurta alacağım.
Sen kızım diye seviyorsun. Yumurta mı alacaksın?
Evet.
Alırsın enişte. Arkadaşlar ee, eniştemle ee, bayağı bir gezdik. Arkadaşlar eniştemle ee, poligonda atış yaptık.
Bir saniye.
Atış sonrasında eniştemi bayağı bir bozguna uğrattım. Eniştem e, senden bana rakip olmaz dedi. Kendisine rakip arıyor herhalde. Şimdi düşüncelerini <laughs> alalım. Evet enişte.
Kendime rakip arıyorum. Şükrü'yü rakip olaraktan görmüyorum. Çünkü Şükrü on iki tane vurdu.
Evet.
yüz yirmi tane de.
<laughs>
Ondan sonra ama ben Şükrü'yü tutuyorum. Atışmak isteyenler gelsin buyursun. otuz tane mermi beş lira. Benim şeyim, rakibim Şükrü. Ben Şükrü'yü tutuyorum.
Rakibim mi?
Hayır, seni tutuyorum ben.
Sen beni niye tutuyorsun ya?
Seviyorum.
He.
He, o yüzden dolayı da tutuyorum.
Ha, rakip gelecek. Biz atış yapacağız.
He, ben seni tutuyorum.
Ha.
Leyleklere bak lan. Al.
Tamam. Kay, kaybeden kazanana bir şey verecek mi?
Kemikleri götürüyor.
Ne verecek?
Verecek bir tane kuş. Bir tane ortaya kuş koyacaklar abi.
He.
Bir tane kuş. Kaybeden bir de atışların parası.
Vay be.
altmış atış on lira. Para değil.
Sen yarışmayacak mısın?
Yok, ben adam tutacağım.
Adam tutacaksın. O da iyi.
İyi atıcılar gelsin.
İyi atıcılar. İyi bakalım. Böyle bir biz e, kendi aramızda eğlendik.
Dört yola, dört yola gittik kuş toplamaya.
Bir gezdik, eğlendik. Sonra geldik şimdi çatıda kuşlarımızla sefamızı yapıyoruz.
Daha doğrusu kuşlar sefaya.
Bu eğlencemizi de kayıt altına aldık. Bunu da paylaşacağım. Ee, görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Zaten o videonun sonunda da kapanışım var. Şimdi buradan doğruca atışa gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. otuz atış beş T L bir e, dükkana geldik. Eniştemle e, kapışacağız. Eniştem şu an atmaya başladı. Enişte ikiye mi atıyorsun? Tamam. Bir atışı karavana oldu zaten. İkinci atış karavana. Hayır. Boncuk da aldı. Düşmedi şey.
Öyle diyor değil mi?
Ka- kar- perdeyi attın.
Adam olmadı.
<laughs> Dur bakayım, yakınlaştırınca mermiyi görebiliyoruz mu? Evet, ateş.
Kazmaya sap olamadı.
Sana sap olur mu?
Evet, gördüm. Oha. Sıfır enişte. Hadi enişte. Ne oldu enişte?
Benim gibi adam vuramıyor.
Biraz gel sağ tarafa gel. Çapraz duruyorsun, gel.
Ondan sonra sen belki de daire yapacaksın.
Eniştem açı değiştiriyor.
Kendisi yapıyor.
Söz dinledi.
Hala yüzünden bin beş yüz lira
Hadi. Enişte daha bir yapamadın ha. Aha. Eniştem vurdu o. Eniştem vurdu, gol oldu o. Devam ediyor.
E, e, ben dedim bir eleman gelsin buraya dedim.
Hadi enişte.
Onu istemedi o zaman
Nereye atıyorsun ya?
eleman buraya Hatta silah da yok ki benim kafamı çağırdılar.
O düşmüyor enişte. O on ikinin sağındaki düşmüyor. Üç kere vurdun onu.
He?
Evet, güzel. Enişte şarjör, şarjör değiştireceğim mi lan? <laughs> Eniştem iki tane devirdi.
Nişan alalım, nişan, nişan. Tam üzerine.
Yok ya, bu söz nişan anlamıyor ya. Ihbala atıyor.
İlla evlenecek yani ha.
Dü- düğün yapın o zaman abi.
Düğün, direkt düğün.
Söz, söz nişan anlamayan adama düğün yapacak.
<laughs> Bak orada bir tanesi var. Üç kere vurdu onu. Devrilmedi o ya.
Tam kenarından vuruyorsa bak demire vurdu.
Demire vuruyor.
Perdeye vurdu.
Perdeyi deldin enişte ya. İşte bu. E orada bir yazdı sadece. Üç tane düştü.
Ya bazen, oku, bazen okumuyor.
iki bin lira da iki bin liraya bu işi
Sen, sen yık, yıkılana
Ee,
halletseler ya.
bak.
tamam.
Ha, sen iki bin liraya kapatsınlar bu işi.
He.
Aa, çok güzel yerden vurdun enişte. Oo. Dur dur, kımıldama kımıldama. Alnından akan terleri zoomlayacağım şu an var ya.
Titriyorlar arkadaşlar.
Eniştem sanki ecel terleri döküyor arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an. Yukarıdan aşağı terler.
Boşuna atmayın.
Abo! Şapkayı çıkar şapkayı, kafamdan duman atıyor. Bitti. Evet. Dur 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 dur. Acele etme acele etme. Kaç tane düşürdü? Bir, iki, üç, dört. Evet enişte. Bak böyle yapınca yaklaştırıyorsun. Şöyle yapınca böyle. Elini orada tutma. Parmağın görüntüye geliyor. Bak şimdi ben sana şöyle vereceğim.
Kendi sahibi gösteriyorum ben diyor ya.
Tamam. Abi iki numara hangisi boş? Hangisi dolu?
O dolu olan değil mi? Tamam. İki numarayı bir kaldır, ben bir iki atayım.
Ama dedi, bayramda dedi
Oğlum ikidekiler düşmüyor ya.
Sen düşürmeyi bilmiyorsun enişte ya.
paylaştığımda sigara yoktu herhalde dedi. O zaman ben artık niye zarar
otuz tane değil mi bunda şimdi?
He.
otuzda dört mü enişte?
He.
Neyse kayıtları var, yalan söyleyemez.
Takip ediyor musun, etmiyor musun? Ya işte oruçluyum dedim. Bana bir kişi dedim, cennete gitmeyecek mi?
Oğlum üç yaptı lan. Dört yaptı lan.
Dedim cennete gitmeyecek. Bir kişi dedim orada beni dışarıda bırakmasın
Beş yaptı.
He?
Ayıp olmaz mı? Hepiniz dediniz ben karışmam.
He.
Yani sofra kuruldu, yemek yiyorsun, bir buyur yok.
Altı.
Bir kişiden ses yani ben...
Yedi. Boncuk buraya geldi.
He?
Sekiz.
Yok kafayı yedim. Ne kafayı yedim dedim bak.
Dokuz.
Bir iki tane var dedim.
Ah.
Gençliğimde burada beş senedir bıraktım.
Nazar mı ettin enişte?
Tamam mı?
Yok. Yetiyor zaten. Oyunu kazandım. Tamam.
<laughs> Dur ya, atış hakkım bitsin.
Ama ben tabii caminin dedi bana.
Beğeni ve yorumlarınızı almak istiyorum. <laughs> Dörtte dört. Devam edeyim mi enişte?
Evet.
otuz yedi tane, otuz yedi tane sen şu an dedim, ölene kadar tutsan dedim
Hakkım bitsin bari, dur.
Ben kötü tüfekle ateş ettim ya.
kesintisiz gene benim tuttuğum kadar tutamazsın. Fenerbahçe'ye nasıl Trabzon'u yeniliyor da hala elini ön tarafı. Sonra ben dedim bu ibadet en zor zamanda gençliğim varken yaptım. Ama işte ben müsaitken yaptım. Ne kadar zor değil mi gençlerle
Aa, vurdum düşmedi o.
Gençlerle uçmak ne kadar zor değil mi? Ha, imkan varken dedim. Şimdi gençliğimde dedim, insanlar çalışıp para anladın mı? Burada da insanlar gençliğinde dedim hani para yaşlı da yerler ya, ben de gençliğimde yaptım.
Arkadaşlar Şükrü atıyor gibi gözüküyor ama farkındaysanız yanındaki adam atıyor bak.
Hayır, kamerayı çevir. Ne demek ki? Vallahi burada kimse yok. Ben atıyorum ya.
<laughs>
Terbiyesizlik yapma.
Ekmeği beğendin mi?
Tarama ile katma.
Kalktan getir.
Ne o?
Buyurun.
Bluetooth'lu, Bluetooth'lu mu zannettin bunu?
Ha?
Buyurun bak silah burada.
Hayır.
Yan taraftaki adam arkadan ipi çekiyor.
Ya yürü git enişte ya.
İp gözüküyor oğlum orada, baksana ya. Al. Hadi adam çıktı oradan dışarı, hadi yap bakayım hadi.
Ya enişte.
Hadi adam çıktı şimdi vur.
Dur ya, gözüm sulandı. Ya zaten benim gözlerim bozuk.
Ben vermiyorsun.
Tamam bunu vurdun.
Bir bu kadar az içe sigara bıraktın mı? Ha? Al işte. Ha, halam oldu dedi. Buran nereye kadar da ufak adam. E sen bugün de akşama kadar ne beş tane içtin. Zaten iki yerden de yok. On ikide geldin, on üçte geldin.
Arkadaşlar görüyorsunuz bir tane vurdu.
Buyurun gençler.
<laughs>
Kaç bir tane ya? Enişte çamura yatma gözünü seveyim. Sayar mısın kaç tane? Bana değil, dur.
Ya hani.
Dur kaldırma abi şunu bir zoomlayayım.
on iki tane, on iki tane.
on iki tane mi vurmuşum? O da gözüm sulandı. Normalde ben görmüyorum.
Hepsini vururdun.
Hepsini vurdun sen, doğru. Adam orada arkadan ipi çekiyor.
Öyle bir şey var mı abi? Değil mi? Çamura yatıyor ya. Allah razı olsun. Ne? Ha, onu alacağım. Gördüm.
Hangisi?
Hadi eyvallah abi. Evet arkadaşlar. Eniştemle kapışmamız mükemmel oldu. Poligonda atışta zirveyim.
Adam arkadan ipi çekti çekti düşürdü.
<laughs> Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
He canım tabii.
Evet. Enişte.
Yarın, yarın yorumcu arkadaşlar gelsinler buyursunlar.
Evet.
Şükrü'ne atış yapsınlar. Gerçeği görsünler.
Gerçeği mi? Ben her zaman buradayım. Neyse enişte bir şey.
on iki tane vurdu.
Ya enişte.
on iki tane vurdu diyorum oğlum, Allah Allah.
Tamam on iki tane vuracağım zaten. Vurmayayım mı? İyi hadi.
altmış tane de on iki tane vurdu.
altmış tane değil.
Yeter.
Ya enişte çamur yapma gözünü seveyim ya. Ne kadar çamursun. Aha. <laughs> Evet arkadaşlar buradan ithal malzemesi çıktı. Ee, bu civarda oturanlarla kapışabiliriz. Ee, kaybeden ortaya kuş koysun. Nasıl enişte?
Nasıl ya? otuz otuz beş lira.
otuz otuz beş lira ya. Tamam, kaybeden hem kazanana kuş versin hem de e, atış şeyini versin. Masraflarını versin. Nasıl?
Bu da benim atıştan kazandığım malzeme arkadaşlar.
<laughs> Tamam neyse arkadaşlar.
Atıştan kazandığım malzeme.
O ne ya? Onu kendin aldın enişte ya. Neyse dur şöyle bir de kendimi göstereyim. Gül cemalimi. Ay pardon elimin. Evet arkadaşlar. Eniştem e, yenilgiyi hazmedemedi. <laughs> Çamura yatıyor. Orada öyle ip çekme ya da başka birisinin atma gibi bir olayı olmadığı halde galibiyetime gölge düşürmeye çalışıyor. Enişteciğim bir şey demek ister misin?
Arkadaşlar ben sayısalcıdan gittim, kazandım.
Evet.
Şükrü'nün moralini yerine getirmeye uğraştım.
<laughs>
O yüzden. Yalan desin.
Tamam sen sen orada kazandın diye e, şeyin ne alakası var ya? Neyse şimdi e, Şen kardeş Şen kardeşler Pet Shop'a gidiyoruz mu?
Ama Şükrü on iki tane vurdu. Ne?
Şen kardeşler Pet Shop'a gidiyoruz mu?
Yok.
Niye? Hani kuş alacaktık. Kaybettin. Kuş alacağım bana.
<laughs> Öyle bir İstanbul yok.
E, sayısaldan da yüz lira tutturdun. İddiadan dün yüz on beş lira tutturdun. Bana ne? Neyse arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin.
Tutturmak benden arkadaşlar.
<laughs>
Num, e, numara isteyenler e, yazsın.